Evet ama yandık doğalgazdan.
Ne?
Bu sene ne yapacağız? Bak yine zam geldi.
Tabii yeni zam geldi, haberim var.
E var. Ne olacak? Ya millet soğukta oturacak, battaniye alacak ya da o parayı söke söke verecek. Elektrik bana 70-80 gelirken şimdi 150'ye yakın geliyor.
Peki bu vergiler halka dönüyor mu? Bundan umudunuz var mı?
Çok güzel dönüyor. Evet, çok güzel dönüyor maşallah.
Dönüyor mu? Nasıl dönüyor? Yatırım olarak dönüyor mu mesela?
Yok, çok güzel.
Niye köprüler yapılıyor, yollar yapılıyor?
Yani yapılıyor ama ne oluyor? Üzeri nereye gidiyor? Bize mi geliyor? Emeklilerin cebinden alıyorlar işte. Bizden hep alıyorlar.
Ne düşünüyorsun doğalgaz zammı için?
Garibanlarımız yok.
Doğalgaz zammı. Doğalgaz zammı biraz yüksek ama bu doğal yani. Eskiden soba herhalde tabii doğal.
Doğal mı diyorsun bu? Doğalgaz doğal mı?
Neden doğal olmasın?
Ama neyi doğal yani?
Neden doğal peki?
Neden? Ne olması gerekiyor?
Emekli ne alıyor da doğal olacak?
Emekli yalnız emekli yok ki. Dünya çalışan da var, emekli de var.
E var ama millet asgari ücret alıyor, gerisine faturaya veriyor.
Evet. Evet. Heh. Tabii dünyada bu böyle, Avrupa'da da bu böyle.
1,5. Asgari ücret ne kadar çıktı ki?
Her yerde böyle. Sen asgari ücretin Almanya'da kaç para olduğunu biliyor musun?
Nasıl her yerde böyle ya? Nasıl?
Almanya'da kaç para olduğunu biliyor musun? 800 ile 1300 arası. Ben bütün Avrupa'yı, evet.
Yok be.
Bak
Türkiye'de ne kadar, bizde ne kadar asgari ücret?
asgari ücret bizde 2800-2900.
Peki yetiyor mu? Normal mi? Doğal mı?
Ya bak bir dakika.
Öğrenciye yetiyor herhalde, baksana.
Peki Almanya'da asgari ücret bayan biliyor mu? Sor bakayım.
Şimdi Almanya'daki standartla bizdeki standart aynı mı?
Ay Almanya'yı ben ne bilebilirim?
Aynı abi, oradaki maaştı, oradaki ben bir kuru fasulye bir pilav yedim, 22 euro ödedim.
Ama oranın standartı ile bizimki aynı mı?
Ya aynı değil. Bak ben şunu söyleyeyim. Bayanın dediğiyle bağdaşmıyor. Dünyada bu asgari ücret olayı düşük.
Peki dayı niye her sıkıştığımızda gaz çıkartıyoruz biz?
Bağdaşmayan ne?
Neden?
Yani her sıkıştığında gaz çıkıyor ülkede. Ben onu anlamıyorum.
Ya onu bilemem, onu devlete soracağım.
Hani bir şey oluyor, gaz çıkardık, doğalgaz düşecek, kış geldi yüzde gene zam.
Onu sen biliyor musun?
Yok, benim de söylediğimle bağdaşmayan neymiş onu anlayamadım.
Abi ben bak 13'ümden beri çalışıyorum. Bu da benim kartım.
Herkes çalışıyor, evet.
Bak çalışmıyor değilim.
Maaşın ne kadar senin?
Benim maaşım 4,5 milyar.
Evet, evet.
Buradaki herkesten, yani asgari ücretlinin çoğundan çok ben bile zorlanıyorum
Evet, evet.
Yani.
geçinirken.
Bak ben bütün Avrupa'yı gezdim.
Eyvallah.
Ben sporla ilgileniyorum. Yani dünyada bu ekonomi sıkıntı var.
Eyvallah abicim bak. Tamam, dünyada ekonomi sıkıntısı var.
Yalnız burada değil ki.
Biz niye daha fazla çekiyoruz?
Ha, bak bakayım. Ayakkabıları eskiden parçaya giyerdik biz.
Abi eskiden bir şey
Sana bir şey söyleyeyim mi? Telefonları da var bunların, biliyor musun? Telefonları da var bunların.
Her şeyi var ya.
Var değil mi telefonları?
var abi, arkası kırık çıkartayım.
Tamam. Daha eskiden onlar yoktu. Bizde şey vardı.
Abi eskiden bu yok.
Nokia vardı.
Abi eskiden bu niye yoktu biliyor musun?
Herkes tembel abi, çalışmayı sevmiyor. Yaşım 63. 63 yaşı boş.
Lojistik gelişti abi.
Bak bakayım eskiden böyle mi giyiliyordu? Sor.
Ya eskiyle her şey değişiyor. Yenilik diye bir şey var ya.
Geç abicim geç.
Ya yenilik diye bir şey.
Çalışacaksın abi, çalışacaksın.
Öğrenciyim ben. Ben nereye çalışacağım ya?
Ek iş yapacaksın, çalışacaksın.
Ya ben 4'te çıkıyorum, anca eve geldim ya.
Bir haftadır aynı sigarayı içiyorum dayı. Ha.
5 senedir aynı telefonu kullanıyorum.
Ben olabilir, ben sigara içmiyorum.
Bana telefon muhabbeti yapmayın burada.
Ben telefonun muhabbeti yapmadım.
Yok yok, ben açtım konuyu.
Ben şunu söyleyeyim. Asgari ücret dünyada düşük.
Tamam, dünyada düşük değil. Türkiye'de yetemiyor, yetemiyor. Asgari ücret yetmiyor ya.
Avrupa'da da yetmiyor ki.
Müslüman mahallesinde salyangoz satıyor. Bak bakalım Suriyelileri şu etrafa. Bak bakalım. Bak bak şuraya bak. Kimler var bak.
Ne olacak Suriyelilerden?
Kardeşim bizim halkımız burada aç.
Ya git bak, kim veriyor ona para?
Liranın içinde sen burada ne kim veriyor?
Kim veriyor? Git bakayım.
Hükümet veriyor.
Ne vermesi ya?
Hükümet şimdi çıkardı hepsine. Hepsi o kullanıyor şu an.
Bırak onu şey yapma ya.
Bak yasaya.
Git bakayım kaymakamlığa.
Yasaya bak sen.
Git.
Yasaya bak. Hadi git oradan işine be.
Git bakayım. Git. Git kaymakamlığa.
Bu kadar konuşma bu kadar.
Ya
Adamlar bak.
Ne ya? Yani
geç onu.
Önce var ya önce Muharrem İnce doğru söylüyor bak.
Geç onu geç.
Önce gittiler villaları hani sakallarını hayır.
tabii canım, bir Kılıçdaroğlu doğru söylüyor, bir de Muharrem İnce doğru söylüyor.
Evet.
Başka kimse doğru
Hayır arkadaşım.
Ha, onları alkışlayalım.
söylemiyor. Ha, onlar
Kardeşim bir dakika.
Onları
Öyle mi? Ne
öyle.
alkışlayalım.
verdi sana AK Parti?
Ya kim? Ya, hiçbir şey.
Ne verdi? Niye dinlemiyorsun? Dinlemesini öğren.
Şey ne verdi? Deniz Baykal ne verdi bana?
Dinlemesini öğreneceksin kardeşim. Biz belki iktidara gelmedik ki.
Kılıçdaroğlu ne verdi?
Sayenizde iktidara gelmedik abi.
Kılıçdaroğlu niye?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ne bırak Allah.
Önce sakallarınızı kestiniz.
Anamız ağladı da.
Sonra gittiniz Fethullah Gülen'e Hoca Efendi dediniz.
Yok.
Dizlerinde ağladınız.
Ya bırakın bu işleri.
Ya o Ecevit
Etek öptünüz.
Hemşerim
zamanında vardı ya.
Sonra geldiniz buraya.
bu iş boş iş. Bu iş
Türkiye.
Ya geç onu.
boş iş.
Onu geçeceksin sen.
Bir şey bilmiyorsun.
Onu geçeceksin.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Benim babam bu ülkede
Ben biliyorum.
Onu geçeceksin.
bedel ödedi bedel. 12 Eylül'de idam yargılandı. Sen ne konuşuyorsun? Sen kimsin?
Herkes ödüyor.
Ne konuştun? Ne bilginsin?
Ben
Herkes ödüyor. Ben de ödüyorum.
He?
Kılıçdaroğlu'na dünyaya
Bırak
Ben de ödüyorum.
oy vermem.
bırak da Kılıçdaroğlu ne yaptı size?
Yalan söylüyor.
Ne yaptı sana Kılıçdaroğlu?
Hepsi yalan söylüyor.
Kılıçdaroğlu sana ne yaptı onu söyle bana he?
Ne yapacak da?
He? Bırak hop. Bak görüyor musun?
SSK Genel Müdürü iken anamızı ağlattı da.
Senin gitti milletvekilinin karısı. Dedi ki seninki alo.
Boş ver milletvekilinin karısını.
Tayyip Erdoğan dedi senin dedi götünün kadını yiyeyim dedi he.
Boş ver sen milletvekilinin karısını hemşerim.
Geçeceksin. Ne yaptı? Ya bırakın Allah aşkına. Arkadaşlar görüyorsunuz tekim ben burada.
Ne yaptın?
Bilmiyorum artık Cumhuriyet Halk Partisi ben demiyorum ama.
Helal olsun.
Helal olsun.
Layık demokratik ülke bak bak.
Şeyde cezaevlerinde bir bayan çıktı bikiniyle dans etti, hep böyle alkışladılar.
Nerede?
Bir tane kadın da çıktı dedi.
Seninkiler sakallarını kesti dağda gittiler. Bana bak bana.
Kadın dedi ki kadınlığımdan utanıyorum dedi seni burada izlediğimde.
Hey. O mu dedi?
Gel şimdi sana bir şey soracağım, gel
Bir
Seninkiler gitti dağdaki
gel.
şey sorma bana.
villalere ne yaptı seninkiler ne yaptı he?
Yani hiçbir şey sorma bana.
Önce sakallarını kestiler sonra gittiler sizlere verdiler sonra
Ya boş ver Afgan'ı boş ver.
Alkışlayınca mı sorun var? Afgan tecavüzü edince sıkıntı yok.
Siz değilsiniz.
Afgan tutuksuz yargılansın.
Seni yatalım parayı yiyelim hele yok.
Ha, tecavüzü kapı dışarı çıktı, sorun yok.
Peygamber ilan ediyor. Peygamber be. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi?
Alkışladılar, sorun mu?
Bu ülkede tartışmaya gelmez.
Bu işe insan gibi yaşamayacak alkışlamayın, alkışlamayın.
AK Parti'ye laf söyleyen dokunan yanıyor. Dokunmayın. AK Parti'ye dokunmayın yanarsınız bak ama görüyorsunuz.
Boşuna alkışlamayın. Hastanede ben rehin kaldım, rehin.
Dayıcım bak.
Hastanede rehin yattım.
Bak bir an içindeyiz bak görüyorsun.
Dayıcım bak, bunu AK Parti veya bir birisi yapmıyor.
Ben biz yapmıyorum.
Dünya global gelişiyor.
Bağırma bağırma. Arkadaş ülkesine bak bak.
Hastanede kaza geçirdim, rehin kaldım, rehin.
Ya bırak boş ver yapma bırak. Abicim işim var.
Anlıyorum seni.
Hastanede rehin yattım, rehin.
Abicim ülkesine bakın, ülkesinde aç insan var. Bak üniversite öğrencileri hepsi öğrenci arkadaşlarımın.
Hiç kimse araştırmıyor. Yalandan bağırıyor.
Lan muhatap olma. Hepsi öğrenci, öğrencilerim.
Bittik ya. Öğrenciyim ben, daha ne anlatıyorsun ya?
Öğrencisin.
Ben rehin yattım
Cebinde kaç paran var?
Tamam.
hastanede, olabilirsiniz.
Sen abi öğrenciyim daha.
Neyin bitmiş?
Ya yok yok,
Ya döveceğim mi ne yapacaksın adam? Bitmiş adam.
Ya yalan söylüyorlar.
para yok ya. Ya
Anam ağladı
Ne yaşadın? Doğru
nereye yalan
burada.
söylüyorlar.
söylüyorsun ya?
Doğru söylüyorlar.
Ya insan
Öğrenciler var ya hep beynimi götürüyor.
Ne yaşadın sen? Ne yaşadın? Ne biliyorsun?
Ne?
Ne yaşadın? Ne biliyorsun?
Benim oğlum da okuyor üniversitede.
Benimki de okuyor ama ne yapacağız?
Bedava burs veriyorum.
Ya bırak be ya Allah aşkına. Şimdi demokrasi tartışmayı bilmiyorsunuz.
Yalandan hepsi üçkağıtçılık ediyorlar burada.
Arkadaşlar. Tamam haydi.
Şimdi daha bir ay önce doğalgaza zam geldi. %15 galiba yanılmıyorsam. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim. 300 lira fatura geliyordu geçen kış. Bu sene yaklaşık 400 liraya yakın 390 liralık bir fatura gelecek. İnsanlar nasıl ısınabilecek?
Daha dün LPG 71 kuruş zam yapıldı abi.
Ne diyorsun? Bak gençler şikayetçi.
Olabilir gençler. Geçmişi görmemişler bunlar.
Öyle mi?
He.
Ya geçmişi bırak abi ya.
Gençler geçmişi niye bilmiyorsunuz?
Abi geçmişi bilmemekle alakası yok. Şu anki duruma bakacağız. Geçmişte bu işin alakası yok ki.
Dün Avrupa'da doğalgaz 1177 metre küpü, 1000 metre küpü 1170, bugün Türkiye'de 230 lira.
Peki Avrupa'daki gelir dağılımı ile Türkiye'deki aynı mı?
Biraz farklıdır.
Ne kadar farklı mesela?
Farklı.
Biraz derken bu kadar mı, bu kadar mı, yoksa bu kadar mı?
Farklı. Ya farklı yani herkesin kendi ülkesine göre bir sıkıntısı vardır.
Ama bizim geçim derdimiz, bir geçim şartımız bir.
Türkiye'nin şu anda tek çare şey ekonomi sıkıntı. Başka hiçbir sorun yok.
Peki bu ekonomik sıkıntının sorumlusu kim?
Ya mutlaka vergi, ya vergiler de pandemi de var, bu geçmiş şeyler de var.
Her şey.
Ama
Bu sözlere ben bugünkü hükümetten memnunum arkadaşım.
memnunsun. Tamam arkadaşlar.
Bitti. Ha.
Gençler siz memnun musunuz? Abimiz memnun.
Abi hiçbir şeyden memnun değiliz.
Değiliz abi.
Bak
Gençler bilmez de gençler geçmişleri bilmezler.
abi gençler bilmez.
Biz de bugünü biliyoruz abi.
Bak abi gençler hiçbir şey bilmez diye bir şey yok.
Gele arkadaşım güzel.
Bak bir dakika, ben seni dinledim, sen de beni dinle bak.
Ha dinle.
Sen AK Parti'ye oy vermişsin. Bak halimizi görüyor. Kötüyüz ya, bildiğin kötüyüz. Aç kalıyoruz, aç.
Sebep?
Ya niye bunları anlamıyorsunuz?
Şimdi yalnız şu açlığı bunlar tamamen karın açlığı gibi
Açlığı bırakın. Hiç kimse aç değil.
Ya bak ki hiç
anlatma. Bunlar açlığın ne olduğunu anlat. Yani Afrika'daki açlar gibi olmadığını anlat.
abi bak Afrika'daki açları düşünmeyeceksin sen.
Abi al.
Bak abi para yok. Öğrenciyim ben ya.
Param yok abi.
Benim bir okula gitmem şu anda 20 lira ya. Ya benim cebimde 20 lira yoksa ben ne yapacağım?
Ama abi durumu iyi diyor, her şeyi iyi, ona göre iyi.
Neresi? Abi anlat, iyi bir şey anlat. Vergiyi bak, bir araba almaya yurt dışından bir araba getirttiğinde 3 ile çarpılıyor burada ya. Böyle bir mantık mı var?
Araban var mı abi?
Yok.
Neden yok? Mesela emeklisin zannedersem değil mi?
Ya alınacak araba yok zaten.
Ben ehliyetim yok olmadığı için almıyorum.
Ha emekli misin? Emekli misin?
Memurum, çalışıyorum.
Ha çalışıyorsun hala, memursun. Tamam peki. Abi memursa o zaman çok rahat konuşamaz. %15 daha yeni bir ay önce mi ne zam gelmişti? Tekrar geldi. Biraz masken varsa tak rica edeyim senden.
Şaşırmadık. Tabii. Yani zorunlu bir ihtiyaç. Yani bu şekilde zam olması sıkıntı. Zaten ben şu taraftarıyım. Ülkemizde yaşam standardı yok. Aldığımızla, kazandığımızla harcadığımız birbirini karşılamıyor. O konuda çok sıkıntılıyız yani ekonomik olarak.
Yani açlık şudur. Avrupa'ya baktığımız zaman ben, çok klişe olacak ama Avrupa'ya veya diğer ülkelere baktığımız zaman, Amerika'ya baktığımız zaman yani gençlerin şu
Afrika'daki açlıkları mı algılıyorlar acaba? Afrika'daki açlığı mı algılıyorlar?
açlık dediğin zaman besin olarak algılıyorlar. Yani bunun besinle, yiyecekle, onunla bununla alakası yok. Açlık dediğimiz şey bilgi açlığıdır, teknoloji açlığıdır, hobi açlığıdır.
Oradaki provokatörlüğünüz yetmedi değil mi?
Efendim?
Biraz da burada provokatör yapın.
Provoke oldun mu arkadaşım?
Yok.
Kardeşim oldun mu?
Oradaki yetmedi değil mi?
Hayır. Şimdi sana sorayım, sen provoke mı oluyorsun? Doğalgaz zammını soruyorum. Niye provoke oluyorsun ki? Doğalgaz zammını soruyorum.
Boş ver sen zammı ya.
Niye boş verelim? Niye boş verelim?
Siz milleti birbirine kışkırtmak.
Sen provoke oluyorsun sen.
Niyeti zaten bak toplu hep böyledir kardeşim.
Ben biliyorum ya. Toplumu galyana getirmek.
Sen boş ver. Bak
Provoke oluyorsun abicim, niye oluyorsun sen? Soru soruyorum.
Getirebilir, sizin amacınız o. Sizin böyle mikrofon tutmakla bir iş olmaz.
Ya bırak demokrasi var ya.
Siz bak gördün mü? Ha, bak görüyorsun değil mi?
Gazeteci onlar, gazeteci onlar.
Bak sana söz hakkı tanıyorum.
Milleti kışkırtmak için ne yapacaksınız ya?
Bak sana söz hakkı tanıyorum.
Ne yapmak için uğraşıyorsunuz?
Bak söz hakkı.
Bunun için uğraşıyorsunuz.
Bak söz hakkı tanıyorum. Sana söz hakkı tanıyorum.
Siz bunu yok. Az önce 15 dakika önce Gördünüz mü?
Hayır hayır, sen
Millet abi aynı benim gibi milleti birbirine kavga etti.
Bugünkü zamlardan haberin var mı? Bugünkü zamdan
Ya zamla alakası değil mi?
Sakin sakin konuşuyorduk, geldik.
Kavga etme. Ama
Olmaya razı. Siz değisiniz.
Efendim?
Onlar koyun olmaya razı. Bırak koyun kalsınlar.
Kavga ettirin.
Esas bölücü sizlersiniz be.
Tamam bak.
Esas bölücü sizlersiniz.
Aldın mı?
Teşekkür ederim.
Ülkeyi böldünüz, ülkeyi.
İşte, Bu mikrofon seni beni bölücü yapıyor.
Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Bir şey söyleyebilir miyim sana? Gitme lütfen. Buradaki tartışmayı mecliste yapsalar burada kimse tartışmaz. Biz o adamları ondan seçiyoruz. Hani o meclisin görevi bu tartışmayı yapmak. Hani dönüp arkana gidiyorsun ama mecliste yapması lazım o tartışmayı, burada değil.
Doğalgaz zammını, LPG zammını soruyoruz. Bu kadar ya. Bundan provoke olacak ne var ben onu anlamıyorum. Şimdi ben sana soruyorum. Provoke olacak mısın? Biz provokasyon muyuz?
Niye provoke olayım ben?
Doğalgaza ve LPG'ye zam geldi.
Tamam.
Biliyorsun.
Evet.
Bir ay önce daha gelmişti böyle bir zam. Tekrar zam geldi. Bu kamuoyuna hepimize yansıyacak. Cebimize yansıyacak. Evimize yansıyacak. Mutfağa yansıyacak. Her şeye yansıyacak. Ne düşünüyorsun Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak?
Vallahi şunu söyleyeyim ben. Şu Türk insanı 20 seneden beri zamlara alışmadığı için bu son bir yılda, 2 yıldaki gelen zamları şimdi gündeme getiriyorsunuz. 20 sene önce kardeşim bir günde %175 zam olurdu, %200 zam olurdu, %300 zam olurdu. Anladın mı?
Ne zaman olurdu?
2000 öncesi, 2002 öncesi. Karıştır.
2002 öncesi kim yönetiyordu ülkeyi hocam?
O zamanki siyasiler yönetiyordu, Ecevit yönetiyor.
Onlar uzaydan mı geldi?
Hayır, gelmedi de anlatamadım.
Bugünküler nereden geldi, uzaydan mı geldi?
Şunu demek istiyorum. Ben 2002'den beri Türk insanı fazla bir zamma alışmadığı için, hayat zamma alışmadığı için son bu bir yılda, 2 yıldaki gelen zamları şimdi gündeme getiriyorsunuz.
Anladım ben. Tamam, şimdi geçmişe
Şimdi şunu söyleyeyim ben. 2000 senesindeki sen enflasyonu biliyor musun?
biliyorum. Ben o yılların hepsini yaşadım.
Tamam. 2002 yılında bir Amerikan doları 1 milyon 650 bin, 1 milyon 675 bin liraydı. Bak 1 milyondan. Bak 1 milyondan bahsediyorum.
Ne olacak?
Şimdi 9 milyon lira.
Sen bir dakika dur, bir dakika lafı bana ver. Bir dakika.
Şimdi 9.
Bu artışlar ne zamana kadar? Gezi olaylarına kadar. Gezi olaylarına kadar dolar gene aynıydı. 10 sene, 12 sene aynı rakamda devam etti.
Yani sence ondan dolayı mı dolar yükseliyor dayı?
Bunları söylemiyorsunuz ve he?
Sence Gezi olayından dolayı mı yükseliyor dolar?
Evet.
Olur mu canım dayı, sen hiç ekonomiyle alakan yok.
Evet, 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 evet. Ondan tabii, ondan oldu.
Hayır canım ya, ne alakası var ya?
2003'te arttı dolar.
Ne alakası var Gezi'yle ya?
Ya Allah Allah.
Ya ekonomin, senin ekonominle alakalı doların yükselmesi inmesi ya.
Ya tabii ya tamam da Gezi olayları oldu sen.
Ya şimdi sen şimdi hayır 5 lira, sen 5 lira, bir dakika bir dakika ya.
Gezi olayı bir dakika, Gezi olayları Türkiye'ye maliyeti ne kadar?
Sen yanlış konuşuyorsun.
Gezi olayların Türkiye'ye maliyeti ne kadar?
Sen şimdi dışarıya 5 5.
5 maaş alıyor, alıyorlar be. 5 maaş alıyorlar ya. Çalıp çırpıyor ne demek? Bir sürü.
Sakin, sakin ol, sakin. Sakin hocam, sakin.
Ya bırak.
Sen bir maaş alıyorsun, o 5 maaş alıyor. Bak adam diyor ben.
Ya özelliği varsa alsın kardeşim.
He, özelliği var.
Özelliği varsa, senin de meziyetin varsa sen de al.
Hadi buyurun. Ne alakası
He?
Teşekkür ederiz hocam.
var ya?
Hocam şimdi doğalgaz ve LPG'ye zam geldi. Bunu soruyoruz aslında.
Evet.
Yani ama bu sorumuzdan da rahatsız olanlar var. Artık neyi soracağımızı şaşırdık. Şimdi ne düşünüyorsun bu zamla ilgili?
Zamlarla ilgili.
Şimdi zamlarla ilgili ister tek adam olsun, ister çok partili sistem olsun. Ülkede burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Herkesin aldığı para belli, verdiği para belli. Şimdi doları bir tarafa bırakın. Türk parası nerede? Oraya bir bakın. Türk parası nerede?
Zaten dolar yükselince, döviz yükselince TL düşüyor, değer kaybediyor.
He. Dünyada Siyonizm, Illuminati, şeytanın uşakları olduğu sürece bu böyle devam edecek. Türkiye şu anda bütün dünyada yaklaşık 28 tane ülkeyle savaş veriyor. 28 tane ülke bize savaş açmış.
Savaş açmış öyle.
Evet abi, bu ekonomik bir savaş.
Neden abi? Neden? Neden?
Bitirmek istiyor işte seni.
Bu dertleri başımızdan kim savacak abi?
Oldu.
Kim kurtaracak bizi bu pisliklerden?
Kimse bizi kurtaramaz. Biz yakında büyük bir savaş çıkacak.
O zaman öldük o zaman.
Herkes de bunun ceremesini çekecek. Siyonizm olduğu sürece kimse rahat uyuyamayacak.